Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Mutlu pazarlar diliyorum hepinize. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ben gayet iyiyim. Enerjimi topladım. Sizin için olabildiğince enerjim yüksekken, kendimi iyi hissediyorken bakıyorum fallarımı. Biliyorsunuz zaten günde bir kez fal bakıyorum. Biraz zaman sıkıntım olduğu için ben çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden çok fazla vakit ayıramıyorum ama hani unutmayın şunu, ben mutlaka kendimi iyi hissettiğimde, gerçekten fal bakmak için kendimi iyi hissettiğimde öyle zaman yaratarak ben sizler için fal bakıyorum. Yoksa arka arkaya peş peşe, yani günde bazen diyorsunuz iki fal baksanız diye sizlerden gelen yorumları okuyorum ama inanın vaktim olmuyor. Vaktim olduğunda günde iki kez video çektiğim, fal baktığımda oldu. Ama şu an daha sağlıklı olması için ben tamamen zihnimi topladığımda, kendimi iyi hissettiğimde bir kez yorumluyorum arkadaşlar. Bugün de yine her zamanki gibi sizin için niyetlendim. Fincanımı kapattım ve izleyene özel kahve falı yorumlayacağım. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerini açarsanız da video paylaştığımda sizlere bildirim olarak gidecektir arkadaşlar. Bu hatırlatmaları da yaptıktan sonra şöyle sizleri daha fazla bekletmeyeceğim. Hemen evet fincanınızı açıyorum. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıkar. O şekilde gönderelim enerjimizi. Ama güzel, kötü artık ne çıktıysa olduğu gibi sizlerle paylaşacağım. Şöyle olabildiğince arkadaşlar sizleri de göstermek istiyorum. Siz de görün. Yani aslında açar açmaz ilk dikkatimi çeken şeyle başlamak istiyorum. Şu hanenizin içine doğan ayı gördünüz mü arkadaşlar? Bakın hanenizin içine bir ay doğmuş, sıkıntıyı köşeye toplamışsınız. Yani hanenizde dediğim sizle veya da birincil ailenizden bahsediyorum. Anne, baba, çocuk, eş gibi, kardeş gibi. Burada bazı sıkıntılar vardı sanırım maddi konularla alakalı. Birinin borcu olabilir veya geçim sıkıntısı gibi bir şey olabilir. Ya da bir gelirin yetmemesi gibi, hani artık siz kendi özelinizde alın, ben çok fazla örnek vermeyeyim ama burada bir ay doğması aslında şöyle söyleyeceğim, bir fikirle beraber bulunacak bir çözümden bahsediyor. Aslında sizin için söylüyor bunu. Ekmeğinizi taştan çıkaracaksınız adeta. Yani yeterli gelmeyen bir gelire ek kaynak bulmak gibi veya da işte bir işte istediğiniz düzeye hiçbir zaman gelemeyeceğinizi anladığınız için yeni bir iş fikri bulacaksınızdır. Bakın böyle bir şey de olabilir. Ya da şöyle de olabilir. Belki siz çalışmıyor da olabilirsiniz arkadaşlar ama evinizde çalışan kişiler için bir fikir, bir çözüm üretebilirsiniz.
Yani sizden çıkan bir fikirle gelecek bir kazanç, bir yatırım, bir artış olacak diyor arkadaşlar. Sonuçları tabii ki hemen kısa vadede alınacak bir şey değil ama diyor ki sizden bir fikir çıkıyor ve bu sizi de etkileyen bir konu olarak görünmüş. O yüzden dedim siz belki çalışmıyorsunuzdur ama eşinize söylersiniz. Bak şöyle yaparsak biz gelirimizi arttırabiliriz ya da bu işle olmayacak galiba. Şöyle bir iş de mi bulsak ya da ben de mi bir gelir sağlamak için şöyle yapsam gibi. Ve bununla dediğim gibi size gerçekten iyi bir kapı açılacak. İnşallah o maddi sıkıntıları bir köşeye atacaksınız. Bu görünüyor. Birilerine el sallıyor gibi çıkmışsınız. Yani burada diyor ki birini bir yere uğurluyorsunuz. Bu gerçekten birini yolculuğa çıkacaktır. Oraya uğurlamak gibi bir şey de olabilir. Aileden biri olabilir vesaire. Ya da atıyorum işi bırakan bir yakın arkadaşınız vardır, çalışma arkadaşınız vardır. Onu uğurlayabilirsiniz. İşte işi bırakma kararı almış olabilir, emekli olmuş olabilir veya bir komşunuz taşınıp gidecek olabilir. Bilemem, bakın kendi özelinizde alın ama diyor ki birileri bir yerlere gidiyor ve siz o kişi için bir uğurlama, bir tören gibi aslında. Tören değil ama hani biraz buruksunuz gittiği için ama o kişi için hayırlı olacak bir tercih diyeyim aslında. Çünkü illa yolculuk olmak zorunda değil. İlla birilerinin şehir dışına çıkması gerekmez dediğim gibi. Aynı şehirdedir ama artık o semtte oturmayacak bir komşunuz veya o işte çalışmayacak bir arkadaşınız olabilir. Ama siz hafif bir burukluk yaşayacaksınız artık bu yolcu ettiğiniz kişi kimse. Ama dediğim gibi onun için hayırlı olacak. O yüzden hiç merak etmeyin. İsteklerin yavaşlığından mı dert yanıyorsunuz biraz? Ara ara bu söyleniyorsunuz gibi bir durum var aslında. Bunu da şöyle söyleyeceğim. Bunun nedeninin istediğiniz şeyle nasıl söyleyeyim ya? <laughs> Pardon arkadaşlar, cümleyi toparlayamadım. Yani bunun nedeni diyor sizin biraz istediğiniz şeyler için dua ederken, isterken biraz değişik bir yöntem mi deniyorsunuz? Yani değişik dediğim istemediklerinize odaklanıyorsunuz sanki. Yani yanlış enerji gönderiyorsunuz diyor. Yani mesela ben kendim için çok güzel, çok hayırlı bir iş istiyorum demiyorsunuz da ben artık burada çalışmak istemiyorum diyorsunuz var olan işiniz için. Ya da işsizsinizdir. İşte ben artık işsiz olmak istemiyorum gibi. Yani bu istemiyorumlu cümleleri o kadar çok çekiyorsunuz ki arkadaşlar. İstemiyorum. Bu kelime sizin zihninizi oraya odaklıyor. Yani zihninizi yanlış bir şekilde, yanlış bir şeye, engellere yönlendiriyorsunuz gibi. O yüzden bunu bir değiştirmeniz lazım diyor. Ne istemediğinize değil de ne istediğinize odaklanın. Hayatınızda da genelde böyle mi oldu? Yani Bilemiyorum ama hani şey olabilir. Ben doktor olmak istiyorum diye net bir hedefiniz yoktu belki ama ben kesinlikle öğretmen olmak istemiyorum. Şu an sallıyorum arkadaşlar. Yani hep böyle istemedikleriniz mi daha çok dile geliyordu? Hep bundan dolayı bir şekilde belki elde ediyorsunuz ama son derece yavaş arkadaşlar. Bu yavaşlığı bir kırmanız lazım. Şimdi diyeceksiniz ki ne işe yarayacak bu? İşe yarıyor gerçekten. Enerjinizi o şekilde odaklıyorsunuz çünkü. Burada bunu söz etmiş aslında. Bundan bahsetmiş. Enerjinizi yanlış yerlere yönlendirmeyin. İstemediklerinize odaklanmayın diyor size. Şu ara çok fazla şey diliyorsunuz sanki arkadaşlar. Bakın dilek balonlarını teker teker uçuruyorsunuz, gördünüz mü? Hepsi de çok aydınlık. Yani diyor ki şu ara yakın geçmiş veya da şu an içinde bulunduğunuz durumdan bahsediyor. Yeni yeni şeyler dileyeceksiniz. Yani kendinizle ilgili, belki sevdiğiniz biriyle ilgili yeni bir şey mi yaşandı? Yeni bir hayata mı başlangıç yaptığınızda artık dilekler de yenilendi? Bilemiyorum. Ama hepsinin çok aydınlık çıkmış olması, hepsinin yine peşi sıra kabul olacağı, yani gerçekleştirebileceğinizi gösteriyor. İnşallah diyelim, gerçekten çok güzel şeyler diliyorsunuz yalnız. Biraz daha maneviyat yönü daha güçlü bu dileklerin sanki. Yani maddi bir şeye çıkıyorsa bile sanki manevi bir huzuru sağlamak için edilmiş dilekler, dualar gibi görünüyor arkadaşlar. O yüzden çok güzel çıkmış diyebilirim. Renkli gözlü bir kişinin diyeceğim, erkek de olabilir, bayan da olabilir, cinsiyet çıkmamış ama renkli gözlü. Şimdi renkli gözlü olduğunu nereden anladım? Çünkü göz beyaz gibi duruyor arkadaşlar, renksiz duruyor. Yani bu o kişinin gözünün renkli olduğunu gösteriyor. Böyle bir kişiden nazar enerjisi alıyor olabilirsiniz. Çok belli belirsiz bir etkisini hissediyorsunuz ama renkli gözlü bir kişinin size karşı bir kıskançlığı mı var? Hayatınıza karşı, sahip olduklarınıza karşı veya belki anlaşamıyorsunuz. O kişinin yanında mı iyi hissetmiyorsunuz kendinizi? Böyle bir görüntü var. Şimdi size karşı haksızlık yapmış birisi var diyor. Ve siz bu kişiyle bir tartışma içerisindesiniz. Ama bu tartışmanın nedeni size haksızlık yaptığı için değil, başka bir konuyla alakalı. Sanki o haksızlık yaptığı konudan dolayı zaten aranız açılmış da şimdi ne yapsa batıyor gibi bir durum var arkadaşlar aranızda. Bundan dolayı da bu kişiyle artık kim size haksızlık yaptı bilemiyorum. Yeni bir tartışma, yeni bir anlaşmazlık yaşanabilir diyor. Büyük bir kavga boyutunda olması gerekmez ama sunduğu bu fikre karşı çıkmak ya da hani onunla bir tartışmaya girmek, ağız dalaşına girmek gibi bir durum yaşanabilir açıkçası. Bunu gösteriyor.
Dışarıdan evinizin içine girecek büyük bir haber var. Bakın görüyor musunuz? Çok büyük bir kuş ağzından bırakıyor, yem bırakır gibi. Yani aslında bir haberi evin içine bırakıyor. Haber çok büyük bir haber yalnız. Kiminle alakalı, neyle alakalı bilemiyorum. Ama önemli, duyduğunuzda şaşıracağınız ve evin içinde yoğun derecede bir mevzu haline gelecek bir konu olacak. Belki yakın akrabalarla alakalı bir haber olabilir. Orasını bilemiyorum. Yalnız şöyle bir 15-20 güne kalmadan böyle bir haber duyulacak diyor arkadaşlar. Bir de bakın kafanızın içinde soru işareti olmuş bir konu var. Bakın şu 32 rakamını görüyor musunuz? Çok o kadar net çıkmış, size de göstermek istiyorum. 32 gün sonra, 32 gün içerisinde ya da artık bilemiyorum, yani bir ay gibi düşünün bunu. Bu aklınızda soru işareti olarak kalmış konuya cevap bulacaksınız. Temiz bir cevap alacaksınız. Belki bir işiniz var, mahkemelik bir konu bilemiyorum. Belirsizlik olan, üstünde belirsizlik olan bir konunun sizin lehinize bir şekilde cevabının gelmesinden bahsediyor. Güzel bir şekilde çıkmış inşallah diyelim. Böyle bir görüntü arkadaşlar. Evet, şimdi tabağınıza geçiyorum. Bakalım tabakta neler çıkacak. Bir de tabağınızı yorumlayalım. Evet. Yorgunluk enerjisi var arkadaşlar. Meşguliyet, zihninizin, bedeninizin komple meşgul olması. Yani diyor ki biraz molaya ihtiyacınız var. Özellikle bir konuda devamlı koşuşturma halindesiniz. Yetişemiyorsunuz. Yani oradan düzeltiyorum, buradan bozuluyor. Bir şeyi hallediyorum, yeni bir şey çıkıyor gibi bir isyanınız var burada. Biraz sorumluluklarınızın bir kısmını üstünüzden atmanız ve birileriyle paylaşmanız gerekiyor diyor. Dinlenmeniz şart. Çok yorulmuşsunuz. Hangi konuda yaşıyorsunuz artık bunu bilemiyorum ama bunu bir uyarı olarak kabul edin diyor arkadaşlar. Bir konuda böylesiniz. Hangi konuda siz belki aşk konusunda böylesiniz. Sevgilinizle devamlı siz yapıcı tarafsınız. Devamlı aman kızmasın, aman ben alttan alayım, aman bunu da affedivereyim, bunu da görmezden geleyim diyorsunuz. Belki o çok rahat. Veya aile içinizde olabilir. Her şeye siz koşturuyorsunuz. Hem çalışıyorsunuz, hem ev işlerini yapıyorsunuz, hem çocuklarla ilgileniyorsunuz. Eşiniz çok rahat olabilir. Ya da başka konu da olabilir. Burada direkt kadınlara yönelik söylemişim gibi oldu ama başka bir şey de olabilir. İş yerinizde belki hep siz çalışıyorsunuz. İş arkadaşlarınız var olan sorumluluklarını da size yıkıyor olabilir arkadaşlar. Burada biraz dinlenmek diyor. Mümkünse işte alabiliyorsanız izin almak, biraz toparlanmanız lazım. Yoksa bu enerji size bir çöküş yaşatacak artık. Yetişemiyorsunuz çünkü bakın her yerdesiniz. Her yerde böyle bir sanki elektrik yüklenmesi gibi bir şey olmuş böyle, hatta hani olur ya bir yerlere dokunuruz da çat çat çarpar bizi. Sizi çarpıyor mu çarpmıyor mu bilemiyorum ama böyle bir elektrik yüklenmeye başlamışsınız arkadaşlar. Bunu gösteriyor burada falınız, fincanınız. Bir de burada bir yakınınız özellikle sanki size alınmış gibi görünüyor arkadaşlar. Yani küsmek değil ama tavır almak gibi düşünün bunu. Hani beni hiç aramıyorsun, bize hiç gelmiyorsun, evine hiç çağırmıyorsun gibi. Yani bu tarz basit sebeplerden dolayı alınganlık yapmış gibi görünüyor. Bu kişinin adında veya soyadında bir K harfi var. Karaman'ın K'si arkadaşlar. Bunu belki bilmiyorsunuzdur. Yani o şu anda alınmış olabilir. Kendi içinde sizin haberiniz yoktur. Yani bilmiyorsanız bile birkaç haftaya kadar zaten dile getirecek. Yani belki de dile getirmiştir dediğim gibi böyle bir tavırlı olduğunu. Şakayla karışık da söylüyor olabilir. Ama bir alınganlığı var açıkçası. Bu görünüyor burada. Bakın göz burada da çıkmış, görüyor musunuz? Tam görünüyor mu bilmiyorum. Bakın şurada tam badem göz şeklinde ortada bir göz. Renkli gözlü birinden diyor nazar alıyorsunuz arkadaşlar. Burada da çıkmış. Bunun bu kadar dışarıda çıkmış olması biraz daha haneye uzak birisi olabilir. Yani akraba gibi değil de akrabalık bağınız bulunmayan, biraz daha belki komşu gibi, arkadaş gibi böyle birilerinden alıyor olabilirsiniz arkadaşlar bu negatifliği. Hani sevmediğiniz bir yemeği sanki zorla yemeye çalışıyorsunuz gibi arkadaşlar. Burada hani artık uğraştım veya da para verdim diyerek sanki zoraki olarak hani doymak için yersiniz ya yemeği ama zevk almazsınız. Bunu gösteriyor. Bunu diyor hayatınızın bir noktasında yapıyorsunuz. Memnun olmadığınız halde sürdürdüğünüz bir şeyler var. Memnun değilim işimden ama ne yapayım artık? Para kazanmak için mecburum bu işe gibi. Ya da evlilikten memnun değilim ama boşanıp ne yapacağım? Mecbur ben bunu sürdürürüm artık gibi. Yani ben şu an örnek olarak veriyorum. Kendi özelinizde alın siz bunu ama biraz yeni başlangıçlardan, bitişlerden korkmayın, cesaretli olun diyor arkadaşlar. Çünkü burada bir şey yanlış gidiyor diye onu zoraki sürdürüyorsunuz. Ben yemek örneğini burada zaten hem görüntüde çıktığı için söyledim. Hem de çok uyuyor gerçekten sizin bulunduğunuz duruma. Yani sevmediğiniz halde onu yiyorsunuz. Doyuyor musunuz? Doyuyorsunuz. Ama zevk alıyor musunuz? Almıyorsunuz. Böyle bir konu var diyor sizin hayatınızda. Bu konunun üstüne çok düşünmeniz lazım. Yani burada karar verecek olan sizsiniz. Ama hani başka bir şey olamaz mı? Bazen başka bir çıkar yolunuz yokmuş gibi de geliyor size. O da sanıyorum var olan çevreniz, size dayatılan normlar, koşullar vesaire bunlardan dolayı bu şekilde şekilleniyor. Ama hiçbir şeye mecbur değilsiniz diyor burada. Çünkü size iyi gelmiyor artık doymak için. Hani ne kadar yiyebilirsiniz ki sevmediğiniz bir şeyi? Buna aslında dikkat çekiyor.
Burada hamile bir kadın çıkmış. Bakın görüyor musunuz? Hamile, karnı şiş. Yalnız arkası dönük duruyor. Böyle hamile bir kadın birine küsmüş gibi, alınmış gibi arkadaşlar. Yakınınızda hamile olan birisi var mı acaba? Size gücenmiş olabilir mi? Ya da belki içinde bulunduğu o hamilelik durumundan dolayı alıngan tavırlar sergiliyor olabilir mi? Hani aydınlık çıkmış ama sanki şöyle bir hamilelikten dolayı mı desem biraz şeyi var gibi. Duygusallık, alınganlık, böyle şeyler yaşanabilir hamile olan birisi varsa çevrenizde. Böyle bir görüntü çıkmış sanki hamile olan birinin birilerine tavır yapması gibi. Siz de sanki bu durumdan nasipleniyorsunuz. Doğrudan size tavır yapmasa bile bunu hissediyorsunuz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir görüntü. Bir dakika, falımız sulandı. Evet. Bir de şöyle söyleyeyim. Karmaşık duygular hissediyorsunuz. Çok çok hızlı duygu geçişleriniz var. Bir anda ağlarken gülmeye, aman boşver bunu mu takıyorum demeye veya da gülerken bir anda hüzünlenmeye geçiveriyorsunuz. Burada birazcık duygularınızın dengesizliği de aslında zihninizin, bedeninizin aşırı derecede yorgun olmasından, her şeye koşturuyor olmanızdan tek bir duyguda kalamıyorsunuz açıkçası. Dediğim gibi yine aynı şey yere geliyor. Bir molaya ihtiyacınız var. Zihninizi dinlendirin, bedeninizi dinlendirin ama mutlaka dinlendirin diyor arkadaşlar size. Çünkü duygularınızda da çok sert ani geçişler var. Bunu da hissediyorsunuz zaten arkadaşlar. Evet, bugün de falımızın burada sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni desteklediğiniz, izlediğiniz için. Abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz sevinirim. Yarın yeni falımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.